Es muy especial, es un orgullo para mí poder ser campeón, volver a ser campeones después de 3, 4 años que el Galatasaray no ganaba. Y la verdad que hacerlo con mis goles, siendo casi máximo goleador del campeonato y poder demostrarlo en la cancha con el equipo, la verdad que es un orgullo.
Bu kupa da tabii aslında bir kupa. Fakat yaşadığımız yıl düşündüğümüzde, hayatını buraya adayan bu inanılmaz taraftarı düşündüğümüzde, tekrar şampiyon olduğumuzu düşündüğümüzde 3-4 yıl sonra ne kadar önemli, ne kadar güzel bir yıl olduğunu tekrardan fark ediyoruz. Aynı zamanda neredeyse
Söylenmedi. Me tiene podrido esa canción, decí que me tiene podrido, pero feliz.
Uyuz oluyorum artık bu şarkıya, uyuz oluyorum ama mutlu bir şekilde, hoşuma giderek. <laughs> Aynı zamanda neredeyse gol kralı da oluyordum. Olamadım ama yine de çok mutluyum. Çok inanılmaz bir yıl geçirdiğimi düşünüyorum. Benim için çok özel bir sezon ve şampiyonluk oldu.
Tek cevap evet ya da hayır. Şarkıyı söyleyecek mi?
Sí o no, vas a cantar?
Si puedo con la voz, sí. Seguramente el estribillo, que es lo más importante, que es lo que me sé en turco, seguramente si puedo, sí.
Söyleyebildiğim kısmını, Türkçe'de bildiğim kısmını söylemeye çalışacağım ama bu sesle söyleyebilir miyim bilmiyorum.
Okay, thank you. Thank you very much.
Okay, thank you. Teşekkürler.
Evet, Icardi'nin de açıklamaları bu şekildeydi. Tekrar birlikte olacağız.
Derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum. Yaz bir reçete sabah akşam yemekten önce. Sonra ve her anında yanımda istiyorum. Haydi cimbom, ellerin hepsi havada en yukarıda şimdi. Gel sevenleri düşün, düşün hepimizi. Bir tavsiyen yok mu birader sen? Anla şu halimi, iyileştir bizi. Ne demişler, aşk ilaçtır. Ah bu kanepenin bir dili olsa, anlatsa dünya sarsılsa. Yok çok sevişmenin hiç zararı yok. Aşktan ölen varsa söyle, varsa söyle. Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum. Yaz bir reçete sabah akşam yemekten önce. Sonra ve her anda yanımda istiyorum.
Bir cevap ver, bir sır ver, bir bildiğin varsa söyle. Ah, bu kanepenin bir dili olsa, anlatsa dünya sarsılsa. Yok, çok sevişmenin hiç zararı yok. Aşktan ölen varsa söyle, varsa söyle. Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum, yaz bir reçete. Sabah akşam yemekten önce, sonra ve her anımda yanımda istiyorum. Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum, yaz bir reçete. Sabah akşam yemekten önce, sonra ve her anımda yanımda istiyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında 23. şampiyonluğumuz kutlu, mutlu, şanlı, şerefli, güzel olsun inşallah. Bütün güzel kardeşlerime, Galatasaray taraftarına, bütün Cimbom hastası insanlara sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bütün ekibe, bütün takıma sevgimi, takdirimi iletmek istiyorum. Hepimize bu muhteşem şampiyonluk hayırlı, uğurlu ve mutlu ve kutlu olsun arkadaşlar.
Barış, Ankara dönüş şampiyonluğu kutluyorduk. Bugün de şimdi soyunma odasında Fenerbahçe'yi yenmeyi kutluyoruz. Çifte zaferi kutluyoruz. Neler söylersin?
Abi şöyle söylemek istiyorum. Şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. Gerçekten biz büyük bir aileyiz. Bu emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Başta başkanımız, yöneticilerimiz, kulüp personelimiz, herkese, herkese çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok zor günlerden geçtik, bunu biliyoruz. Biz güzel bir aileyiz. Teşekkürler. Gerçekten herkese çok teşekkür ederim. Bunu söylemek istiyorum. Çok mutluyum. Anın tadını çıkarıyorum. İçimiz kıpır kıpır, çok heyecanlı, çok mutluyuz. Şimdi şampiyonluk törenine çıkacağız. Yani dediğim gibi çok heyecanlıyım abi.
Tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten tarihe de geçtiğimiz için, futbol tarihine, Galatasaray'ın tarihine geçtiğimiz için de ayrı ayrı mutluyum. Gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Biz de sana teşekkür ediyoruz.
Eyvallah abi.
Barış Alper Yılmaz'ın da açıklamaları bu şekildeydi.
Önce rütbeni bileceksin. Herkes kendini Bilecek, durma sınırını çizecek, kendi restini çekecek. Bu alemde kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin. Önce rütbeni bileceksin. Artık herkes kendini bilecek, durma sınırını çizecek, kendi restini çekecek, çekecek, çekecek. Hak ararken yine haddini aştın. Bu cesaret bardaktan taştı. Saygılı ol biraz, çamursuz güreş.
Biraz Kenan Doğulu'nun konserini sık sık kesmek zorundayız ama artık kusura bakmaz herhalde. Ne söylemek istersiniz? Şimdi Ankara'da şampiyonluğu ilan ettik. Bugün Fenerbahçe'yi yendik. Ezeli rakibi çifte zafer.
Aynen.
Duygular?
Vallahi çok mutluyuz yani daha ötesi yok bu duygunun. Bir kere Galatasaraylı olduğumuz için, Galatasaraylılık ruhunu taşıdığımız için çok mutluyuz. Okan Hoca'nın bu başarısını tebrik ediyorum. Bütün futbolcu arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Çok güzel bir maç oldu. Bu maçta çok eğlenerek oynadılar. İlk maçta da 3, bu maçta da 3. Keyifli bir sezon oldu bizim için. Sonlara doğru biraz stresliydi ama Ankara'daki maçı kazanınca olay tamamen bitti. Çok mutluyuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Çok sağ olun. Şahan Gökbakar'ın açıklamaları da bu şekildeydi. Devam edeceğiz.
Rütbeni bileceksin. Artık herkes kendini bilecek. Durma sınırını çizecek. Kendi restini çekecek. Ellerin hepsini en yukarıda görebilir miyim şimdi lütfen? Tempo.
Geçme sınırını çizeceksin. Önce rütbeni bileceksin. Herkes kendini bilecek. Durma.
Sınırını çizecek. Kendi restini çekecek. Bu alemde kendini bileceksin. Geçme sınırını çizeceksin. Önce rütbeni bileceksin. Artık herkes kendini bilecek. Durma sınırını çizecek. Kendi restini çekecek.
Nando, geçen hafta şampiyonluk. Bugün Fenerbahçe'yi yendik. Çift